Herkese merhabalar. Salih Demir ben. Bugün sizleri Didim Altınkum sahiline getirdim. Özellikle şöyle tarif edelim. Genelde artık bizi arayan insanlar, buradan Didim'den ev satın almak isteyen insanların birçok talebi olabiliyor. Denize yürüyerek gidebileceği ve aynı zamanda metrekaresi geniş ve bina yaşı olarak yeni olsun isteniliyor. Böyle bir talebi karşılamak için genellikle bu tarz istekler çoğaldığı için artık yeni portföy olarak sizlere bugün buradaki 3+1 dubleks dairemi göstermeye geldim. Şu an tabii hava biraz sıcak ve konuşurken de zorluk çekebiliyorum ve bu yüzden videonun başına söyleyeyim ki lütfen kusurumuza bakmayın. Çünkü aynı gün içerisinde 4-5 tane çekim videosu, yani YouTube videosu çektiğimiz için artık konuşmakta, kelimeleri kullanmakta zorluk çekebiliyoruz. Bundan dolayı ne olur kusurumuza bakmayın. Evet, kısacası bugün sizlere güzel, şahane ve gerçekten tatil keyfini yaşayabileceğiniz ve sevdiklerinizle, misafirlerinizle birlikte burada hoşça vakit geçirebileceğiniz oldukça güzel bir 3+1 dubleks bugün sizlere tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle tabii açı olarak sizlere böyle sahile yakın bir konumdan başlamak istedim. Biraz yaklaştırdım. Şimdi biraz geniş açıya gelip bulunduğumuz noktayı daha net anlayabilmeniz ve manzaramızı daha net seyredebilmeniz için öncelikle şöyle dışarıyı sizlere göstermek istiyorum. Zaten Didim Altınkum sahilini bilenlerin hiç hatırlamakta zorluk çekmeyeceği bir noktadayız. Sahil kısmının tam başlangıç bölümündeyiz. Shopping Center'dan sahile doğru ilerlediğiniz takdirde eminim ki daha önce Didim'e gelenler bu yoldan defalarca kez geçmiştir. O yüzden bulunduğumuz konumu açıkçası çok fazla tarif etmeme de gerek yok. Zaten sahile şu an plaja sadece bir 50 metre uzaklıktayız. Hemen evinizden çıkıp 50 metre sonrasında sahile erişip havlunuzu açıp şemsiyenizi hazırlayıp burada çok rahat bir şekilde gündelik olarak denizi kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim dairemizin iç özelliklerine. Bahsettiğimiz gibi 3+1 dubleks olduğunu söylemiştik. Bina yaşının oldukça genç olduğunu söylemiştik. Bunun haricinde içeride kullanılan güzel detaylar var. Biraz sonra onları sizlere kısa kısa göstermeye çalışacağım. Öncelikle dubleks dairemizin salondan dışarıya çıktığımız teras bölümünü böyle sizlere tarif edebilirim. Açıkçası üzeri çatıyla kapatılması oldukça mantıklı bir işlem olmuş. Çünkü burada gölge alana ihtiyaç duyuluyor. Özellikle günün akşam saatlerinde veya sabah uyandığınızda kahvaltınızı edebilmeniz için zaten biraz sonra göstereceğim, salon ve açık mutfak bir aradaydı demiştim. Mutfakta yemeklerinizi hazırlayıp burada çok güzel, özellikle denize yakın olmamızdan dolayı bunu ağaçların hareketlerinden de net anlayabilirsiniz. Güzel bir esinti şu anda. Burada yaz aylarında özellikle bu balkonun, bu terasın keyfini çıkarmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi teras bölümünü tamamladıktan sonra dairemizin içerisine doğru geçiş yapalım.
İçerisi salon ve bir açık mutfak burada tercih edilmiş ve aynı zamanda ada mutfak olarak da kullanılıyor. Orta tarafta bir hem yemek yiyebileceğimiz masa hem de dolapların saklama alanı olarak kullanabileceğimiz ilave bir alan düşünülmüş. Salonumuz gayet yeterli büyüklükte çünkü zaten karşı tarafta gördüğünüz gibi televizyon bağlantısı noktalarının bulunduğu konum yer alıyor. Koltuk dizilimini burada istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çünkü nereye oturursanız oturun, oturma planı nasıl ayarlarsanız ayarlayın zaten şu hoş manzara karşınıza sürekli çıkacak. Aynı zamanda burada özellikle pencerelerinden bahsetmek istiyorum. Karartmalı cam olduğu için hiçbir şekilde burada perde kullanmadan da, özellikle zaten perdeyi kullanırsanız bu manzarayı öldürmüş oluyorsunuz. Perde hiçbir şekilde kullanmadan burada çok rahat bir şekilde bu pozisyonda evinizin içinde yaşamaya başlayabilirsiniz. Çünkü karartma cam olması hem ısı yalıtımını bizlere sağlıyor hem de görsel açıdan mahremiyet konusunu ön plana çıkartıyor. Şimdi mutfak tezgah bölümüne gelecek olursak mutfak tezgahımız oldukça geniş. Burada hiçbir şekilde hem eşyalarınızı dizilimini yaparken hem de mutfakta yemek hazırlarken zorluk çekmeyeceğiniz tarzda iyi düşünülmüş. Çünkü zaten pencereye yakın bölümde gördüğünüz gibi ocak bölümü burada kullanılmış. Yine karşı tarafta davlumbaz aspiratörümüzü koyabileceğimiz alan, alt tarafı fırın için düşünülmüş. Hemen yan tarafı bulaşık makinesi ve tam karşı taraf ise buzdolabı bölümü olarak düşünülmüş. Ki zaten hem tarz olarak hem stil olarak ve canlı bir renk kullanılması da güzel bir işçilik olarak sizlere tarif edebilirim. Orta tarafta bulunan bankımız aslında oldukça geniş çünkü 6 kişinin de oturup yemek yiyebileceği büyüklüğe sahip. Zaten içleri de bahsettiğim gibi dolap olarak kullanılmakta. Buraya dilenirse büyük tencerelerinizi koyabilirsiniz veya içleri raf yapılıp küçük bardaklarınızı, tabaklarınızı koyabilirsiniz. Şimdi tabii dubleks dairelerde en çok aranan özellik birden fazla banyo ve tuvalet imkanının bulunuyor olması ki zaten burada da bu düşünülmüş. Hemen girişten itibaren karşı tarafta bir banyo lavabomuz. Onun yanında duvara monteli askılı bir klozetimiz, yine aynı şekilde gömme bir sifon. Çünkü yeni yapılarda artık bu kullanılıyor ve hem temizlik açısından zemini temizlediğinizde klozetin yerden yukarı olması temizlik açısından pratik. Aynı zamanda sifonun duvar içerisi tesisata gömülü olması da içeride daha fazla size alan bırakıyor. Duşakabinin içerisine baktığımda tabi burada özellikle fayanslarından sizlere bahsetmek istiyorum. Fayansları şöyle gümüş renklerde ve desenli olarak bir seramik tercih edilmiş. Tüm geri kalan aksesuar ünitemiz ise örnek veriyorum duşakabinin çevresi ve tuvalet kağıdı kapağımız da böyle gold renkte tercih edilmiş. Duşakabinin içerisine baktığımda ise içerideki hortumlama tesisatı şöyle gösterelim. Ankastre bir biçimde, yani duvarın içinden geçmesinden dolayı oldukça güzel bir özellik. 3 adet de Başlığımız şu şekilde bulunmakta. Yani özellikle dairemiz içerisinde kullanılan mimari günümüz şartlarına göre, günümüz ihtiyaçlarına göre modern tarzdaki ürünler seçilmiş. Hiçbir şekilde demodelik burada söz konusu değil. Çünkü çok rahat bir şekilde ihtiyaç duyabileceğiniz her şey burada düşünülmüş. Örnek verecek olursak şimdi merdiven boşluğundan alt tarafa doğru gideceğiz ve buralarda ayak aydınlatmalarımız ve özellikle loş renkte yanmasından dolayı bunları gece aydınlatması olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi alt kata indiğimizde dairemize ilk giriş yaptığımız çelik kapı alanı yer alıyor. Çelik kapıdan daire içerisine girdikten sonra sol taraftan yukarı salon mutfak bölümüne çıkıyoruz. Ve akşam yatmadan yatmaya kullanacağınız misafir odaları ise burada yer alıyor. Şimdi toplamda 3 oda ve bir banyo gezeceğiz. Birinci odamızdan başlayacak olursak birinci odamız hemen kapının girişinden itibaren bu şekilde sağ tarafta yer alıyor. Tabii tüm odalarımız içerisinde televizyon bağlantı noktası yer almakta. Hemen şöyle kısa bir şekilde baktığımda ise burayı dilerseniz tek kişilik yatak da koyabilirsiniz. Çift kişilik yatağı da sığdırıp küçük bir gardıropla birlikte bu odayı tamamlamış olursunuz. Şimdi buradan çıkıp diğer yatak odamızın içerisine giriyorum. Diğer yatak odamızda ilk baktığımızda hemen hemen aynı formda. Burada da yine ister tek kişilik ister çift kişilik yatak kullanabileceğiniz güzel bir genişliğe sahip. Tabii bu odalarımızın da pencereleri üst kattakiyle aynı özelliklere sahip. Bu yüzden bunlara değinmeyeceğim. Tüm odalarımızın da yine kendine ait şöyle güzel bir görsel alanı oluşuyor. Dışarıda ve sahil boyunu seyredebileceğiniz, gözlemleyebileceğiniz güzel bir açısı burada yer alıyor. Şimdi gelelim üçüncü yatak odamıza. Üçüncü yatak odamız özellikle çift kişilik ebeveyn odası olarak kullanabileceğiniz, hatta şöyle tam köşe konuma gelerek göstermek istiyorum. Çift kişilik ebeveyn odası olarak kullanabileceğiniz geniş olan odam burası. Burada hemen karşı tarafta elektrik bağlantılarından da anlayabilecek olduğumuz üzere yatak başlığını karşı tarafa denk getirdiğimizde büyük bir yatak ve karşı tarafa geniş bir gardırop koyabilme şansımız yer alıyor. Yine bu yatak odamız içerisinde de şöyle gösterelim. Alçıpan bir tavan yer almakta. Spot ışıklar zaten gayet güzel bir şekilde akşam karanlığında özellikle daireyi aydınlatmış olacak ve aynı zamanda elektrik tasarrufu sağlaması yönünden bunların hepsi birer artı olarak bizlere yansıyacak. Şimdi tekrar balkon bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Alt kattan ebeveyn odasından dışarıya çıktığımız balkon kullanım alanımız bu şekilde. Zaten pencerelerimizi dıştan da gördüğünüz üzere yansıtmalı. Yani dışarıdan içerisi gözükmeyecek, içeriden dışarısı gözükebilecek böyle bir özelliğe sahip. Balkon alanını da tamamladıktan sonra son olarak sizlere banyosunu göstereceğim ve daha sonrasında kapanışa geçeceğiz.
Tabi bu arada anlatmayı atladık sanırım. Binamız içerisinde, dairemiz içerisinde zeminde şöyle gösterelim. Seramik fayanslar tercih ediliyor. Tavanları zaten bahsetmiştik. Dekoratif alçıpan tavan, bunların içerisinde spot aydınlatmalar, led aydınlatmalar konumlandırılabiliyor. Kapılarımız malzeme kalitesi olarak özellikle değineceğim. Şöyle gösterelim. Tok bir malzemeye sahip. Bunlar aslında Amerikan kapı fakat malzemeleri değişebiliyor. Kalite cinsleri değişebiliyor. Oda kapılarımız, iç kapılarımız ise laka kaplamalı Amerikan kapılardan tercih edilmiş. Şimdi alt katın kendine ait olan, şöyle gösterelim, ortak kullanım alanlı banyosunu inceleyeceğiz. Girişten itibaren karşı tarafta bir lavabomuz ve hemen önümüzde ise aynalı bir dolabımız. Sol tarafa doğru döndüğümde bir klozet alanımız ve hemen yanında ise yine üst kattakiyle aynı formda düşünülmüş olan bir duşakabin bölmemiz burada yer alıyor. Banyomuz yine oldukça kullanışlı. Hem alt katta hem üst katta da banyo olması güzel bir özellik. Zaten bu özellikle dubleks dairelerde aranan bir özellik olmuş oluyor. Alt katın antre bölümünde ise şöyle boydan boya özellikle geniş bir açıyla içeriği aydınlatan led aydınlatmalarımız burada bizlere sunulmuş. Bahsettiğimiz gibi dairemiz oldukça yeni ki zaten anlayabileceğiniz üzere daha önce bir kullanımı olmadan zaten pencerelerin jelatinleri bile üstünde duruyor. Burayı neden almalısınız? Bunu şöyle açıklamak istiyorum size. Birincisi zaten bulunduğu konum bizlere uzun vadeli olarak bir yatırım olduğunu bunu bizlere sunmuş oluyor. Çünkü sahil şeridi Didim'in ilk yapılaşması sahil kesimlerinde olmasından dolayı genellikle buraları gezdiğinizde hep eski yapılarla karşılaşacaksınız. Yaklaşık 30 yıllık 40 yıllık yapılarla karşılaşacaksınız. Ama bu tarz yeni yapılmış ve iç mimari olarak da sizleri tatmin edecek tüm ihtiyaçlarınızın düşünülmüş olduğu böyle bir yapı alıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buranın değeri, şu an bulunduğumuz noktanın değeri, kıymeti her geçen gün artı artı ilerliyor. Burayı çok kolay bir şekilde yarın satmak istediğinizde, satışa çıkardığınızda alıcısı fazla olur. Aynı şekilde aldığınızda dilerseniz kiralama getirisi sağlaması açısından özellikle yaz aylarında turistlerin en çok ziyaret ettiği tarihlerde burayı çok rahat bir şekilde kiralama getirisi sağlayabilmeniz açısından bir yatırım aracı olarak da düşünebilirsiniz. Evet, bugün sizlere güzel bir dubleks daire tanıtmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü zaten tüm ihtiyaçlarınızı az çok zaten aradığınız zaman, konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz zaman talepleri anladığımız üzere tüm ihtiyaçlarınızı, bunu tabii üzerine basarak ve altını çizerek söylüyorum, tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak olan bu tarz sahile yakın ve metrekare açısından kullanışlı ve yaş olarak yepyeni bir yer almak isterseniz bugün sizlere tanıtmış olduğum dubleksimizi çok rahat bir şekilde tercih edebilirsiniz. Tabii günümüz koşullarına göre, dövize göre, güncel piyasaya göre, gidişata göre rakamlar sürekli değişebiliyor ve biz de bu yüzden genellikle videolarımızda fiyat bilgisi belirtmiyoruz. Bunu tabii burası için söyleyeceğim. Çünkü Bu videoyu Eylül ayının başında çekiyoruz ve bugünle alakalı güncel satış rakamı 9.980.000 TL'den burası satılık. Bunu tabii ilerleyen tarihlerde izleyecek olursanız bu videomuzu lütfen arayarak fiyat bilgisinin güncellik durumunu sormanızı tavsiye ediyorum. Evet, benim sizlere anlatmak istediğim özelliklerin sonuna geldik. Sizin de bu şekilde Didim, Kuşadası, Bodrum, İstanbul ve Fethiye bölgelerinde olmak üzere satmak veya kiralamaya vermeyi düşündüğünüz tüm gayrimenkullerinizle alakalı satış süreçlerini hızlandırmamızı isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.